<laughs>
Akıllı oğlum, akıllı oğlum, akıllı oğlum.
Evet.
Ay, ay.
Eylül 2024'te. Anne beni seviyor musun?
Çok seviyorum, çok kuzum, çok çok.
He.
Sen sevilmem lan akıllı kuzu.
He.
Bebeksin canım, bebek, bebek, bebek. Bebek, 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 bebek.
Anne sen estetik ameliyat oldun mu?
Ha?
Bazen öyle hisse kapılıyorum.
Ha?
Estetik ameliyat oldun mu? Estetik.
Yok kuzum, yok, yok.
Bilmiyorum, belki farkında değilsin belki.
Yok kuzum, ben bir tane sezeryen ameliyat oldum. Oy.
He. Ha evet estetik.
Bir de apantis ameliyat oldum.
Hayır canım, zaman eskiden.
Başka da olmadım.
Hani benim senin yanında falan yatıyorum. Herhangi bir hiçbir şeyin yok değil mi şikayet? Allah rızası için bak.
Yok.
Allah var tamam mı?
Yok kuzum yok, ben sana, sen olmazsan sıkılayım bile, ben sana alıştım ya sana.
Evet.
Arkadaşımsın sen benim, tamam.
Değil mi?
He.
Sen de benim arkadaşımsın. Bugün çok ağlar, bazen çok ağlıyorum değil mi? Sen misin ben. Oğlum ben bir lafım var tamam ben kimim diye böyle yani. Her insan sor yani. Biz dünyaya niye gel? Her insan için yani. Tabii iyilik yapmak için, hayırlı olmak için, insanlara iyilik yapmak için. Allah hayırlısı olsun.
Evet, evet.
<laughs> Amerika vatandaşı olmak için. Ha, o ayrı konu ama ya insan sonuçta hayırlı, hayır yani ne derler? İyi yani iyi bir kul, hayırlı bir kul olmak sonuçta. Sonuçta onun için yani evet, hep yurt dışına gitmekten bahsediyor.
Allah her şeyin hayırlısını versin.
Allah hayırlısı olsun. Efendim anne?
Allah her şeyin hayırlısını versin.
Evet anne.
Allah her şeyin hayırlısını versin diyeyim.
Değil mi anne? Bugün böyle video çekelim anne bence bol bol. Çünkü değil mi?
He?
Böyle video çekelim bugün.
Yok.
Özgür rahat konuş böyle.
Çok, çok çektirme.
Anlat ben de <laughs> ya. Benden bahsetsene nasıl biriyim?
Akıllısın, güzelsin.
Değil mi?
He. Doğru, dürüstsün. Başka ne diyeyim?
Yanım, bazen yanımda yatıyorsun. Bu tarafına dönemiyorsun değil mi?
Evet.
Niye?
Bazen dönüyorum bak.
O yatakta bir tuhaflık var. Mesela bu tarafına yatamıyorsun. Saat bu tarafa yatamıyorsun. Yanıma yatamıyorsun. Ayaklar şeylerin sedef falan olmuştu. Geçiyor kimi zaman değil mi?
Şimdi yine geçti.
Hani var diye yenileniyor.
Yemin ediyorum.
İnşallah ama geçecekti inşallah hayırlısıyla.
İnşallah, inşallah.
Beni seviyor musun ana?
Çok seviyorum.
O bir düşme olayı ne oldu değil mi? Bir yere düştü.
Düştüm, taksiyle gitti. Taksiye bindim. Orada dur, tam karşıda durdum. Tam burada Akbank'ın orada şey var ya, büfe var ya.
Sen He.
Tam o büfenin oraya geldim. İki tane kız oturuyordu orada.
Evet.
Hadi bakayım rank gittim.
Sanki birileri itiyormuş gibi hissettim ama arkanda kimse yokmuş öyle gibi falan hissettin değil mi?
Kimse yoktu arkamda falan, kimse yoktu.
Sonra ama sanki birileri hissetti, sanki bir itme olmuş gibi hissettin onu demiştin değil mi? He. Düştü. Bir an etrafına gelmişler insanlar, toplanmışlar.
On etrafıma toplandılar, kaldılar.
O anda ben de düşmüştüm de gerçi. Aynı anda şey oluyor ama biri de yapmış olabilir.
Kaldı.
Yani. Neyse buradan şey yapalım. Allah Times.
Kaldıramam.
Bak annem olsun tamam bak. Annem devamlı bağırır yıllardan beri. Hiç kimse zararımız yok. Ben de öyle. Mesela burada evde şey oluyor tamam mı? Bir şey oluyor. Mesela komşu geliyor tamam mı? Sanki bizden şikayet ediyormuş gibi. Ben bunu anneme anlattım. Annem şey oldu böyle düşündü böyle tamam mı? Annemin canı sıkılıyor böyle. Mesela akrabalardan falan bahsediyor. Şu bu ya. Annemin canı sıkılıyor. Bağırdı falan. Ne annem şiddet ediyor kimse ne ben tamam mı?
Biz normal insanların daha efendi ve iyi insanlar. Bunu söyleyeyim ben. Allah hayırlısı olsun. Allah tabii ki herkese de günahlarını affetsin. Bizim de günahlarımızı affetsin. Ne oldu? Anlat. Dur şey yapma diyor. Ya dur, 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 onu düşünme. <laughs> Neden dur şey yaptı? Böyle büyülemiş gibi bazı hareketler yapıyorsun. Niye anne?
Ha, tamam bitti hadi kalan tamam.
Ha kapıya şey yaptık ya, kilit ama onun da tamam anneciğim.
Tamam hadi kafam ağrıyor bitti.
O da şey anneme şey yaptım yani kapıyı kilitliyorum. Annem de anahtarı anneme veriyorum. Ama geç gene de şey yapılıyor açılıyor falan da Allah hayırlısı olsun.
Tamam hadi kapat.
Tamam anne.
Tamam.
Ne oldu kız birdenbire ya?
Tamam.
Bir şey mi oluyor?
Yok kuzum bir şey olmuyor.
Bir tane kere.
Hadi.
Ama hani bazı tuhaf evde şeyler olunca ben hani bazen hani sen de şüpheleniyorsun, tuhaf oluyorsun ben de. Hani aklımıza varsa hani yani öyle işte. Allah ama
Ben senden şüphelenmiyorum oğlum.
ben şüphelenmiyorum.
Ben şüpheleneyim.
Şüphe öyle şüphe değil de işte hani.
Sen şüpheleniyorsun.
Ama pek çok olaylar oluyor hani ben anormal mı diyeyim değişik şeyler.
Tamam oğlum tamam tamam tamam. O daha olmayacak işleri yapayım.
Kim ne yapıyor mesela?
Ben de şüpheleniyorum.
Ha şüphelendim mesela nasıl bir şüphelenme?
Bilmiyorum.
Ama hani şimdi değişik hani kimisi farklı şeyler falan oluyor. Mesela bak şu şey olayı mesela yani.
Abo, abo, abo.
Aa, bir tane şey olmasın ne bileyim farklı şeyler.
Oğlum olmaz mı? Kocarsan ya yaşlanırsan kemiğinden marın çıkmaz mı?
Hmm.
Allah Allah. Her şeyi çıkar yaşlanırsan.
Ya tabii beslenme kadar daha da gençleşiyorsun. O da ayrı konu da.
Tamam hadi kapat. Kapat.
Tamam.
Yeter artık.
Tamam.
Benim anam derdi gene.
Hayır bir şey soracağım mesela. Tamam. Bu durucuk ben. Birdenbire mesela kolyeleri niye çıkardın? O aklıma takılıyor. Niye?
Neye?
Bir şey falan manyetik alan falan mı tutuldu? Birdenbire mesela bir şey oluyor tamam mı mesela? Yani cinler falan. Birdenbire mesela anahtarı niye çıkarttı? Öyle bir his geliyor bana.
Yeni gördüm öyle.
Mesela video çekiyoruz mesela. <laughs> Niye mesela?
Yeni gördüm oğlum eskiden.
Abi bu hayır. Bu aslında normal bir şey tamam bak. Bunu herhangi biri yapsa buna şey der, deli falan demem. Ama öyle bir sürü olaylar olunca bu olay şu oluyor işte. Bu şüphe olayı bu işte tamam mı? Yani normalde <laughs> tamam bunu normalde video çeker yapsa bir şey olmaz. Bu da normal bir şey aslında. Bunu öyle bir takıntı yaptığım yok. Ama pek çok olay olunca bu şey oluyor işte. Tamam ben seni çok seviyorum.
Tamam.
E ne bana? Ay, ay.
Tamam çok yaşa çok bayram gör.
<laughs> Allah da hayırlısı olsun.
Hadi yeter oğlum yeter yeter.
Hadi Allah'a emanet.
Yeter bilirsen yeter yeter.
Paskalya bayramını da kutlayalım mı? Her bayram Allah hayırlısı kutlu. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Yeter.
Her bayram derken hayırlı bayram hanım.
Kafam ağrıyor be.
Tamam anne ya.